Birlikte kocaman bir parka geldik. Kesinlikle orası çok tehlikeli bir yer. Şuradan, şuradan çıktım arkadaşlar buraya kadar. Sonra oradan. Şu anda eğile eğile gidiyorum. Şurada kaydırak var, Kurtuluş Kaydırağı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir parkur. Ben bunu elli kere denerim vallahi artık. Arkadaşlar. Şimdi kayboldum gördüğünüz gibi. Kayboldum. Kayboldum, kayboldum. Şu anda. Arkadaşlar. Ay. Ay yarabbim.
Hayır, hayır.
Geliyorum.
Bak mesela bunu çok, çok iyi akıl etmişler ha.
Geldim. <laughs> Arkadaşlar. Kayıyorum. Hazır mısınız? Çok güzel. Gelin nereden çıktığımı göstereyim size. Göstereyim bana.
Evet. Evet, bir şey yok mu?
Sonra arkadaşlar şöyle bir video da yapacağız. Ee, sanırım. Ee, kendimiz bir robot yapacağız. Hem de konuşacak, uçacak falan. O videoyu da getireceğiz. Ee, belki tabii getiremezsek de şansınıza gülün. Belki belki başka güzel bir tane video yaparız. Belki ondan daha güzel bir tane video yaparız. Nereden biliyorsunuz? Nereden biliyorsunuz? Arkadaşlar şu anda uy. <laughs> Aa! <laughs> Çok tehlikeli bir yer. Sizin denemenizi denemenizi tavsiye ediyorum ama çok dikkatli olmanızı da tavsiye ediyorum ben. Diğer taraftan da var bir tane kaydırak çıkışı. Orayı da göstereceğim şimdi size. Gelin benimle.
Ne yapalım? Çocuğu gezdireyim. Çocuğumla parktayız.
Neredesiniz? Ben bu tarafa gidiyorum arkadaşlar.
Sabahtan beri sarman çocuğu gezdiriyorum. Ne yapayım?
Orada sonra görüşürüz. Gör. Arkadaşlar. Burası da böyle arkadaşlar. Çıkarken birazcık korkuyor olabilirsiniz. Şuraya giriyorum. Gene bir giriş yeri bulduk. Ayağım.
Arkadaşlar merhaba. Tekrardan görüşmek ne güzel. Çok güzel. Merhaba. Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte park videosu çekiyoruz. Hadi gidelim. Bu park videosu inanılmaz ilginç olacak arkadaşlar. Çünkü Allah uzun zamandır park videosu çekmiyordum sanırım. Benim benim açılmış. Şaka yapıyorum. Sen nasıl çıktın? Şuradan çıkalım. Arkadaşım arkadaşlar.
Öyle öyle.
Şuna bakar mısınız? Tipime bakın arkadaşlar. Nasıl çıkılıyor buradan bilmiyorum. Nasıl yapılıyor bunlar? Ay gidiyorum.
Sonuna kadar devam eden oluyor ama ne yapayım? İbrahim amcam devam etti.
Bu kocaman şeyi nasıl yapmışlar bilmiyorum vallahi da.
Yüzde doksan devam ettiler yani sonuna kadar. Astsubayla bile iş bulsa bırakıyor da.
Ay Allah. Allah. Oh. Düşüyordum vallahi da. Oy Allah.
Her şey için aynı canım. Her şey için aynı.
Görüşürüz. Buradayım. Birincisi Allah. Şuradan geliyoruz. Orada birileri var arkadaşlar. O düşüyordum. Vallahi ayağım kaydı. Tabii her yer kapalı olduğu için sağ olsunlar. Hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar. Şuradan geliyorum. Allah. Gene görüşürüz. Allah Allah. Ay. Ay. Allah. Görüşürüz. <laughs> Hemen karşıma çıkıyorsunuz ya. <laughs> Gerçekten şaşırıyorum. <laughs> Ay bacaklar vallahi çok acıdı. Diğer taraftan da bir tane de kaydırak var arkadaşlar. Onu da bir gösteriyorum. Neyse arkadaşlar, annem ee, diyor arkadan. Neden anneciğim?
<laughs> Videomuz yer bitti.
Ee, bir dakika donduralım o zaman. Merhaba, ben şimdi hemen çıkıyorum. Tabii.
Gerçekten zorlu bir şey oluyor. Arkadaşlar. Allah! Etrafa bakar mısınız arkadaşlar? Şurada bile park var gerçekten.
Mesafeyi iş hep çıkarttı tabii.
Hadi Demir. Hadi Demir. Hadi Demir. Hadi Demir. Hadi bakalım arkadaşlar.
Tabii canım. Öyle ya.
Şuradan.
Evet. Her yer. Damat, damat nereli? Damat nereli?
Siz neredesiniz?
Buradayız.
Arkadaşlar.
Buradayız. Buradayız.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.